Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Sevgili dostlar, cumamız mübarek olsun. Cuma'nın tüm esenliği üzerimize olsun. Hayat, hakikat, gerçekler. Hangi olaylar varsa cuma sohbetimizde bunları konuşacağız. Sizden gelen soruları değerlendireceğiz. Ama bu hafta yorumlarda hocam neden bu hastanelerden, çocuklardan, ölümlerden bahsetmiyorsunuz diye sizden serzeniş geldi. Biz de sizler gibi izliyoruz, duyuyoruz, üzülüyoruz, görmeseydik, duymasaydık, keşke bilmeseydik diyoruz. İslam, sevgili dostlar, öncelikle insan hayatını en öne alır ve en yüce değer olarak kabul eder. İslam insanı yaşatmak için, düşeni kaldırmak için gelmiştir. Kaldı ki yeni doğan, hasta olan bir insanı yaşatmak için canını ortaya koyar. Bu millet böyledir. Hasletidir insana can katmaya, cana can katmaya, değer katmaya, yaşatmaya. Biz öldüren, yitiren, bitiren değil, ayağa kaldıran, düşmanını bile cephede yaşatan bir asaletin temsilcileriyiz. Nerede bu ecdat? Nerede ecdadın torunları? Ne oldu bize? Bu hafta bunları konuşmak istiyorum. Bugün hem vicdani, hem insani, hem dini açıdan son derece üzücü olayları sizlerle beraber değerlendireceğiz. Kapatılan hastaneler, öldürülen, ölen masum bebekler ve mağdur olan gözyaşlarını sel gibi akıtan aileler. Bunları konuşacağız. Bu insanlar neden bunu yaşadı? Neden bu çocuklar öldürüldü? Nedir bu para hırsı? Ne oluyor Allah aşkına? Hem vicdanlarımızı hem de inancımızı derinden yaralıyor bu duyduklarımız. Sosyal medyanın parlatması mı diyeceğim? Televizyonların haber bulma sıkıntısı mı diyeceğim? Hayır. Gerçeklik kokuları da geliyor maalesef. Allah böylesi yokluk, böylesi kokuşmuşluk halinden bizleri uzak eylesin. Kimlerin hatası varsa herkes bedelini ödesin. Hastane sahipleri de, hastanedeki doktorlar da hepsi böyledir diyemeyiz. Biz işini iyi yapan doktorların sayesinde hayata dönmüş insanlarız. Ama işini iyi yapamayan insanların nöbetine denk geldik ve yapamadığını da gördük. Neredeyse o işini yapan doktor müdahale etmese şu an aranızda yoktu.
Yarım hoca imandan, yarım doktor candan eder. Boşuna dememişler. Yani yarım hoca, yarım bilgili hoca insanı dininden eder. Yarım doktor da kurtarayım derken, kurtaracak zannedilirken insanın hayatından eder. Atalar boşuna söylememişler bunları. Maide suresi 32. ayet-i kerimede Allah Teala bir insanı haksız yere öldürmenin bütün insanlığı öldürmek yerine, bir insanı kurtarmanın bütün insanlığı kurtarmanın yerine geçtiğini müjdeliyor bize. Biz doktorları, hekimleri hikmetle bakan, işini liyakatle yapan olarak görürüz. Hekimler, hakemler, hakimler, imamlar, bunlar asla dünyevi ihtiyaçlarını gidermek için vazifelendirilmezler. Devlet atar, vazifelendirir ama onların hakka karşı da halka karşı da sorumlulukları en üst derecededir. Toplum içindeki itibar için bu iş yapılmaz. Aziz Mahmud Hüdayi de kadıydı ama bıraktılar görevleri. Ya liyakatle, hakkaniyetle bu işi yapacaksınız ya da yapmayacaksınız. Doktorlar insanlara şifa dağıtan ellerdir. Böyle bilinir. Hekimdirler çünkü. Öyledir. Kendileri oraya doğru çekilirler. Yüksek maaş almak için yapılmaz. Kanların içerisinde, hayat pazarının içerisinde kim olmak ister ki? Herkesin harcı değildir hekim olmak. Ve bu hekimlik sadece bir meslek de değildir. Aynı zamanda ibadettir. İşte bizi ameliyat eden doktorlar iftarlarını benim ameliyatımda açtılar. Ameliyatım devam etti. Sahura kadar devam etti ameliyat. Böyle bir şeydir. Zaman sorunu, mekan sorunu olamaz. Girerler kaç saat sürerse, ki 7,5 saat sürmüştü ameliyat. Bunun karşılığı neyle ödeyebiliriz ki o günkü mesaiye kalan doktorlara? Hiçbir şeyle ödeyemeyiz. Evinde iftar yapmak varken sıcak sıcak ameliyata girdiği için çıkamadı ve sonuna kadar kaldığı için. Allah hepsinden razı olsun. Ne yazık ki bu haksız kazançla alem yapalım diyenleri de duyduk. Haksız kazanç. Allah Teala haksız kazanç elde etmeyi yasaklamış ve böyle yapanları da lanetlemiştir Kur'an'da birçok ayet-i kerimede. Ve bu işi yapanlar sadece meslek etiğini değil, vicdanı ve dini duyguları da sömürüyorlar. İnsanların inanç duygusunu kaybetmesine neden oluyorlar. Ne kadar kötü bir şey. Birilerinin ağzında Allah olup yaptıklarının yanlış oluşu vicdanlarda yara bıraktığı gibi. Yapmayın. Allah aşkına ya. Ya bu mesleği bırakın Can pazarından çıkın ya. Hangi inançtan olursa olsun siz oraya yemin ederek, Hipokrat yemini ederek girdiniz. Allah'a, ailenize, insanlığa söz vererek girdiniz. Yapmayın. Adalet İslam'ın en temel değerlerindendir sevgili dostlar. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerimede adaletle hükmedin. İnna Allaha ye'murukum en tu'addul emanati ila ehliha ve izâ hakemtum beynen nâsi en tahkumu bil adl. Adaletle hükmedin diye Allah Teala emrediyor. Ve biz bu ayetleri Nisa suresindeki 58. ayetteki bu emri duyup da nasıl haksızlık yapabiliriz ki? Nasıl yapabiliriz ya? Vicdan rahatsız etmiyor mu ya? Vicdan muhasebesi sizi öldürmüyor mu? Nasıl buradan kazanılan parayı siz bir başka yerde bir de alemle kutlamaya kalkarsınız? Nasıl? Olmaz. Olmamalı. Bir de tehditlere boyun eğmeden adaleti tesis etmeye çalışanlar da var. Evet, genç bir savcı, Allah ondan razı olsun. Allah yetiştiren anne babasından, öğretmenlerinden, kalbine dokunan o güzel insanların tamamından razı olsun. Yavuz Engin gibi canını ortaya koyup, ailesini ortaya koyup doğru kararı vermek üzere hiçbir tehdide boyun eğmeden hakkın tesisini yapanlar da var. Selam olsun. Teşekkür ediyoruz. Bu alemde, mahkemede, savcılıkta ya da kurumlarda şikayeti olmayan birisi var mıdır? Deliler vardır, onların sorumluluğu yoktur. Ama ticaret yapıyorsanız, hayatta bir şeylere dokunacak faydalı işler yapıyorsanız mutlaka şikayetleriniz boldur. Olur da. Ama hakkı aradığınızda, haklı olduğunuzda, hakkınızı mahkemede bulamadığınızda yer yerinden oynuyor, dünya başınıza yıkılıyor gibi oluyorsunuz. Allah Allah. Doğrunun, hakkın yanında olacak kararlar çıkmıyor, haksızın haklılığının olduğu kararlar çıkıyor. Peki biz nasıl güveneceğiz devletimize, milletimize, adalete? Adalete güvenemezsek neye güveneceğiz ki? Suçlu, haklı, suçsuz, haksız olarak çıkıyor meydana. Peki gidecek bir yeriniz kalmıyor. Devleti dünya devletlerine ya da Uluslararası İnsan Hakları Mahkemesi'ne şikayet etmek ne kadar büyük bir ayıp. Buraya doğru yönlendiriyorlar insanları. Buraya da gitmemeli. İşte bu genç kardeşimiz Yavuz Engin gibi adaleti tesis etmek üzere bir yerlerden gelen telefonlarla, tehditlerle ya da manevi baskılarla insanların hayatına kastetmek olmasın. Çok üzücü. Vallahi bedel ödersiniz. Ailenizle ödersiniz. Makamınızı ödersiniz. İsminizle ödersiniz. Çok acı bedellerle evlatlarınızla ödersiniz. Hocam diyor, adam yapmış, kadın yapmış, çocuğu niye çekiyor? Olur mu? Yaptığı bu hata bir başkasının evladı. Onun annesi nasıl ağladıysa senin evladına gelince sen de o acıyı yaşadığında ancak bu acıyı anlarsın. Benim başıma niye geldi dediğinde Ahmet'in oğlu Mehmet'e yaptığın, Ayşe'nin kızı Fatma'ya yaptığından dolayı bu başına geldi diyerek Allah'ın sisteminde insana bu cevap zaten geliyor. Onun için zulmedenler, zalimler bir yere kadar zulmedersiniz. Ama Allah Teala hiçbir şeyi yanınıza kar bırakmayacak. Bu olayda olduğu gibi o annelerin feryadı, ömür boyu bir evlat bekleyen annelerin feryadı, doktorun dediğine kabul demek zorunda kalan annelerin feryadı sizinle beraber bu dünyanın sonuna kadar hapse de atılsanız ahirette de cehenneme kadar sizinle olacak. Kim yapıyorsa yapmayın. Allah'a ve kullara karşı sorumluluğumuz var. Dikkat edin. Sadece mahkemeye değil ya, en büyük mahkemeye hazırlık yapın. Hakimler, savcılar, avukatlar, adalet tesis edenler, imamlar, hocalar, sizleri de katıyorum, kendimi de katıyorum işin içerisine. Bana bir soru sorulduğunda gevşek gevşek cevap verir. Ciddiyetle cevap vermezsem, karşıdaki insan kani olmazsa ben de konuştuğumdan sorumluyum. Sözün tesiri vardır, geçiciliği vardır, faydası vardır. Eksi olan, olumsuz olan faydasızlığı da vardır. Allah boş konuşmaktan bizleri uzak eylesin. İnsanların en hayırlısı insanları hayırlarda bulunandır. Allah hakimlere, hekimlere ve imamlara, önderlere, liderlere en doğru sözü söyleyebilmeyi, en güzel işleri yapabilmeyi nasip eylesin. Zalimin karşısında susmak, dilsiz şeytan olmak, ona ortak olmaktır. Zalim olmayın. Cahil olursanız zalim olmanız çok muhtemel. Alim olun, amil olun. Bilin ve güzel yapın. Rabbim inşallah gönlümüzden geçen bütün bu kötü örneklerden kurtulabilmeyi, güzelliklere erişebilmeyi hepimize nasip eylesin. Yavrularımıza Rabbimden rahmet diliyorum. Kıymetli anne babalarına, vefat eden evlatların anne babalarına da sabır selamet diliyorum. Ülkemizin adaletinin bütün mekanizmalarıyla en güzel şekilde çalışmasını diliyorum. Suçluların da yanına kar kalmamak üzere Bir an evvel cezalandırılıp bundan sonra yapanların ve yapacak olanların da önüne geçilmesi hususunda devlet yetkililerimizi göreve davet ediyorum. Allah inşallah en güzel şekilde gecemizi, gündüzümüzü hayırla yaşamayı, tamamlayabilmeyi, ömrümüzün sonunda da Rabbimizin huzuruna en güzel şekilde huzurla ermeyi nasip eylesin. Şimdi Kur'an-ı Kerim'den, Maide suresinden tam da bu konuyla alakalı ayetleri okumak üzere Rahman, Rahim Allah'ın adıyla diyerek başlıyorum. Buyursunlar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Min ecli zâlike ketebnâ alâ benî İsraîle ennehu men katele nefsen biğayri nefsin ev fesâdin fil ardı feka'ennemâ katelen nâse cemî'â وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا وَلَقَدْ جَاءَتْهُمْ رُسُلُنَا بِالْبَيِّنَاتِ ثُمَّ إِنَّ كَثِيرًا مِنْهُمْ بَعْدَ ذَلِكَ فِي الْأَرْضِ لَمُسْرِفُونَ. إِنَّمَا جَزَاءُ الَّذِينَ يُحَارِبُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَسْعَوْنَ فِي الْأَرْضِ فَسَادًا أَن يُقَتَّلُوا أَوْ يُصَلَّبُوا أَوْ تُقَطَّعَ أَيْدِيهِمْ وَأَرْجُلُهُم مِّنْ خِلَافٍ أَوْ يُنفَوْا مِنَ الْأَرْضِ ذَلِكَ لَهُمْ خِزْيٌ فِي الدُّنْيَا وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ عَذَابٌ عَظِيمٌ. إِلَّا الَّذِينَ تَابُوا مِنْ قَبْلِ أَنْ تَقْدِرُوا عَلَيْهِمْ فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ وَابْتَغُوا إِلَيْهِ الْوَسِيلَةَ وَجَاهِدُوا فِي سَبِيلِهِ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ.
Sadakallahul azim. Amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Ya Rabbel alemin, okuduğumuz ayet-i kerimelerin sırlarını bizlere nasip eyle. Kur'an-ı Kerim'in şefaatini dünyada ahirette hepimiz nail eyle. Kur'an yolunda, İslam yolunda, insanlık yolunda bizleri var eyle ya Rabbi. Allah'ım adaletin tesisi için makamını en doğru şekilde kullanan, kimseden korkmayan, senden başka hiç kimseye boyun eğmeyen, onurlu, gururlu, duruş sahibi güzel insanlara adaletle hükmetmeyi nasip eyle. Allah'ım kendilerine, ailelerine dünya ahiret saadeti ihsan eyle. Haksızlığın karşısında ezilmeyen, boyun eğmeyen, dik duran insanlardan olabilmeyi bizlere de nasip eyle. Allah'ım ihmalle, hata ile, kusur ile, kasıt ile evlatların ölmesine neden olanlara da Ya Rabbi sana havale ediyoruz. Sen en doğrusunu, en olması gereken şekliyle yapansın. Ne diyeceğimizi bilemiyoruz. Annelerin, babaların gözleri yaşlı, canları gidenlerin gözleri yaşlı, feryadu figan ediyorlar. Allah'ım böylesi halleri ülkemizde, hatta tüm dünya genelinde hiçbir yerde duymadan hayatımızı devam ettirebilmeyi bizlere nasip eyle. Hastanelerimizin şifahane olduğu günleri görebilmeyi, doktorların emin bir şekilde hastaları tedavi edebildiği, huzurla girip huzurla çıkılıp teşekkürlerin bolca yapıldığı güzel bir ülke, güzel bir ortam görmeyi bizlere nasip eyle. El açıp amin diyenleri iki cihanda aziz eyle. Hastalara şifa, dertlilere deva, borçlulara eda, namurad olanları bel murad, naşad olanları kariben handan şadan eyle. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin.
Allah kabul eylesin sevgili dostlar. Rabbim inşallah haftaya sağlık, sıhhat, afiyetle erişmeyi, inşallah güzel mevzuları konuşabilmeyi hepimize nasip eylesin. Pazar günü araba sohbetlerimizle huzurunuzdayız. Cuma günü de cuma sohbetleriyle beraberiz. İnşallah hakkı, hakikati, aydınlığı konuştuğumuz güzel günlere görüşmek üzere. Herkesin, her şeyin sahibi Yüce Rahman'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.
الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. عليك يا سيد الأولين والآخرين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.